Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Bismillah, Allahu Ekber.
Emine ablamın kurbanı. Emine abla bu yanı bak.
Allah kabul etsin.
Tayyip Erdoğan'ımıza.
Gece gündüz duamız Tayyip abimizin üzerine, yani atamız, babamız, her şeyimiz o bizim. Onun için çok dua ettik. Allah'ın izniyle kazandık. Rabbim kafirlere fırsat vermedi. Eğer vereydi işimiz bittiydi. Ama yurt dışı, yurt içi bütün milletin yüzü düştü yani. Tamamıyla düştü. Moralleri sıfıra geldi. Allah'ıma binlerce hamdolsun. O anda ben zaten dedim eğer kazanırsa bir koç keseceğim diyerekten onu yani adadım. Allah'ın izniyle bunu da yaptım. Bir kaldı davul zurna dövdüreceğim. Onu da gene kavşakta onu da yapacağım Allah nasip ederse. Belediyenin önünde yaptıramazsın, edemezsin dediler. Allah razı olsun başkanımızdan kabul ettiler. Beni de kabul ettikleri için çok çok teşekkür ederim. Adam bir yoksullara.
Evet, teyzemiz belediyeye müracaat etti. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan seçimi kazandığı takdirde belediyenin önünde adak olarak bir koç kesmeyi kendisi adamış. Arkadaşlarımıza ilettiler. Biz de uygun olduğunu kendisine söyleyerek bugün burada da e, adağınızı gerçekleştirdik. Adağını gerçekleştirdik. Buradaki e, kurbanımızın etini de sosyal işlere bağışlayarak belediyemizin daha sonra da erenlerimizdeki e, ihtiyaç sahiplerine bu etler dağıtılacak. Çok teşekkür ediyoruz e, teyzemize. E, biz de çok mutlu olduk. Yani böyle bir ada belediyenin önünde e, düşünmesinden de biz de gerçekten mutlu olduk. İnşallah hem e, yengemizin, teyzemizin gönlü olmuş oldu. Hem Sayın Cumhurbaşkanımız bir dönem daha kazandı. İnşallah yeni yüzyıl herkes için hayırlı olur diyorum.